Selamun aleyküm.
28. Dönem Milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri için AK kadrolar sahadaki çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm komşum, hayırlı işler.
Hasan Gezginç, AK Parti Milletvekili adayı. Nasılsınız, iyi misiniz? Memnun oldum Ali Bey.
Bu kapsamda 28. Dönem AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Adayı Dr. Hasan Gezginç, 3. ve 5. Toptancılar Çarşısı'na, galericiler sitesine ve dere pazarına giderek buradaki esnaf ve vatandaşları ziyaret etti. Ziyarette Gezginç yapılacak olan 14 Mayıs seçimlerinde partisine ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a destek istedi.
Babam 89, 90, 91, 92. Ha demek ki 92 gittin. Canın sağ olsun. Dua et inşallah. Allah senden de razı olsun.
Program sonunda Aksu Haber'e konuşan 28. Dönem AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Adayı Dr. Hasan Gezginç, bu süreçte vatandaşların partimize ve Cumhurbaşkanımıza olan ilgisinden dolayı teşekkür ederim dedi.
Bütün esnafımızı tek tek ziyaret ediyoruz. Esnafımızın bize olan teveccühü, gelecekten beklentileri, efendim umutları için ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet.
Allah'a şükür, Allah'a şükür halkımız her şeye rağmen dimdik ayakta. Tabii kusurlarımız var, tabii eksiklerimiz var. Bunu da bizlerin bir şekilde gidereceğini ve mutlak suretle gelecekte Kahramanmaraş'ın eskisinden çok daha iyi olacağını ümit ediyoruz ve bu ümidimizi de esnafımıza, vatandaşlarımıza, hemşerilerimize aktarıyoruz. Şükürler olsun ki memnuniyeti, bize olan o sıcak yaklaşımı gözlerinden görüyoruz, gözlerinde görüyoruz ve bundan da çok memnun oluyoruz. Gençler tabii bizim ülkemizin geleceği. Ülkemizin geleceği. Bizler bir şekilde bugün memleketimizi idare ediyoruz, memleketimizde söz sahibiyiz belki ama bunlar bizim atalarımız, babalarımız sayesinde. Çok şükür benim babam da Doktor Halil Gezginç beni yetiştirirken bu memleketin sevdasıyla, bu memlekete hizmet aşkıyla yetiştirdi. Şükürler olsun ki bugün memleketimizde de böyle pırlanta gibi iyi yetişmiş, kaliteli, gerçekten gelecek için bizlere umut veren gençler var. Tabii gençler için bir takım söylentiler var. Sosyal medyada işte Z kuşağı şeklinde bir takım yayınlar var. Ben gençlerin hiçbir şekilde herhangi bir harfle kategorize edilmelerini istemiyorum. Ben buna karşıyım. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi biz diyoruz ki bu gençler teknoloji kuşağının gençleridir. Bunlar teknofest kuşağıdır. Öyle Z, Y, X gibi bir takım rakamlarla sanki böyle bir robot kod adıymış gibi gençleri nitelemek doğru değil. Kısaca şunu söylemek istiyorum.
Biz gençleri tanımlamaya değil, tanımaya çalışıyoruz. Gençlerin kapasitesini, gençlerin yeteneklerini görmek ve bunları da ülkenin geleceği için, ülkenin gelişmesi için kullanmak lazım. Ne dediler? Karşı taraftaki grup için söylüyorum. Ne dediler? Meclisi çoluğa çocuğa mı teslim edeceksiniz dediler. Neden? Çünkü AK Parti seçmene seçilme yaşını indirmişti. Bugün o insanlara gelecek sizin eseriniz gençler, ülkenize sahip çıkın diyorlar. Peki dün bunu söylerken çoluk çocuğa mı teslim edeceksiniz derken asıl düşünceniz neydi? Asıl düşünceniz bu değil miydi? Bugün asıl düşünceniz oysa neden bugün farklı bir söylemle gençlerin karşısındasınız?